Arkadaşlar merhaba. Bugün size kulaklığımı gösteriyorum. Öncelikle bu kablosuz bir kulaklık. Bluetooth bu kulaklık. Pembe bu şekilde. Kulaklığın yanında böyle stickerlar çıkmıştı. Şimdi size bunlardan göstereceğim. Şöyle penguenli bir stickerımız var. Ayılı. Pembe çiçek ve sarı çiçeğimiz var burada. Tepede bir sticker yok, markası yazıyor. Belkin. Babam yurt dışından getirmişti. Tabii Türkiye'den de vardır. Burada aslan ya da kaplan olan, yani çok belirsiz olan bir hayvanımız var. Şu şekilde şurada. Burada da unicornumuz var. Unicorn. Burada da 4 adet müzik notamız var. Çünkü ben biliyorsunuz piyano çalıyorum ve müzik notalarını çok seviyorum. Piyanoma aşığım. Şöyle ayrıca bu kulaklık hani böyle şey seviyesi de ayarlanıyor. Bakın şurada şey çıktı. Şimdi geri gitti, çıktı, geri gitti. Aynı şekilde diğer taraf böyle. Kulaklıkların içi şu şekilde. Burada böyle değişik pembe sünger var. Burada da aynı şekilde diğer tarafta. Şu şekilde açılıyor. Böyle. Bir sonraki videoda görüşürüz.